Evet arkadaşlar, tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz da Ankebut suresi. Kelime anlamıyla örümcek evi anlamına gelen e, sure Elif Lam Ra. Surenin genel anlamı itibariyle kırk birinci ayette e, geçen ayette aynen şöyle belirtiyor. Allah'tan başkasını koruyucu edinenlerin hali örümceğin haline benzer. Örümcek bir ev edinmiştir fakat evlerin en çürüğü örümceğin evidir. Keşke bunu bilselerdi. Yani burada Allah-u Teala ne diyor? Yani bana sığınmayanların, Allah'a sığınmayanların e, geçici dünya olsun, e, sığınakları, şeytan oymaları geçicidir, fanidir e, ve sonları helaktır, perişan olacaklarını bildiriyor Allah Azze ve Celle Hazretleri. O yüzden diyor ki tek sığınak olarak bana sığının, e, dönüşünüz ve varışınız, dönüş yani ahirete geçeceğiz, oradan dirileceğiz. Dirildikten sonra gideceğimiz yere göre e, ceza ve ödülden sonra da e, e, ebedi bir hayat var. Ebedi hayattan sonra da sonsuz bir hayat var. Allah'a ulaşacağız. Orada dönüşümüz Allah'a olmuş olacak biiznillah. Yani Allah-u Teala e, Hazretleri burada net bildiriyor. Yani e, benden başka neye ve kime, nereye sığınırsanız sığınınız, bu örümceğin evine benziyor. Kurtuluş yalnız benimledir diye bildiriyor biiznillah. İnşallah böyle bir hayırlı bir şeye de vesile olduğumuzu düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize üzerimize olsun inşallah.